Şimdi geldik, iniyoruz arkadaşlar.
Kral 4. Carlos burayı prens zamanı iken kendi vakit geçirmek için yapmış.
Nehirde kullanılan kraliyet kayıklarının olduğu bir müze var. Oraya gitmeye çalışıyoruz.
Ve sarayın en iyi odası bizi karşılıyor. Burası da porselen oda diye geçiyor arkadaşlar. Arap odası. Odanın bütün işleme detayları gerçekten göz kamaştırıcı.
Kilise 18. yüzyılda sarayın bir uzantısı olarak yaptırılmış. Hola, herkese merhaba. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Madrid'deyiz. Madrid'e çok yakın olan bir şehre gidiyoruz. Aranjuez. Burası çok ünlü değil ama muhteşem bir saraya ve muhteşem peyzajlı UNESCO mirası bahçelere sahip olan küçük bir şehir. İspanyol krallarının yazlık saray olarak kullandığı bir yere gidiyoruz. Çok merak ediyorum. Biz de ilk defa gideceğiz. O yüzden bu videomuz vlog şeklinde olacak. Sol Meydanı'ndaki metrodan hemen C3 hattına binip Aranjuez'e gidebilirsiniz. Biz Sol'dan başlayacağız. Atocha'dan da binebilirsiniz. Sol'dan başlayacağız, Aranjuez'e gideceğiz ve orada çok muhteşem bir saray gezeceğiz. Şimdi biletlerimizi de alalım ve trenimize binelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim şehir içinde kullandığımız bir abone kartımız var. Fakat Madrid'de bölgeler var. Aranjuez şehri Madrid'in dışında olduğu için kartlarımız bizim geçmiyor. O yüzden bu makinelerden şimdi kart alacağız birlikte. Kendi kartınızı mı kullanmak istiyorsunuz diyor. No. Evet. Çünkü kartımıza yükleme yapmayacağız. Aranjuez zaten burada. Eğer gideceğiniz şehir burada çıkmıyorsa yazarak bulabiliyorsunuz arkadaşlar ekrandan. Aranjuez'e tıkladık. Gidiş geliş ida regreso alıyoruz. İki tane alacağız biz. 17-20 euro. Confirm. Nasıl ödeyeceğimizi soruyor. Kartla ödeme yapacağız. Şimdi kartımızı okutacağız. Şimdi kartların buraya gelmesini bekliyoruz. Hemen şimdi trene gideceğiz. Kartların ikisi de arka arkaya basıldı. Arkadaşlar bunu bastıktan sonra atmamamız gerekiyor. Hem dönüşte kullanacağız hem de bu banliyö hattına bindiğinizde çıkarken de basıyorsunuz. O yüzden önemli.
Evet.
Sakın bunları bastık diye atmayın. Tek biniş alsanız bile. O zaman bu senin.
Teşekkürler.
Bu arada bence bilet pahalıymış arkadaşlar. Normalde Madrid'in kasabalarına gittiğimizde bu kadar olmuyor. Ama bu bir şehir olduğu için herhalde biraz da kaç dakika gideceğiz? 40 dakika falan gideceğiz herhalde.
40 dakika gideceğiz trenle.
O yüzden olduğunu tahmin ediyorum. Biraz pahalı geldi bana. İki kişiyiz ama.
Ama iki kişi ve gidiş dönüş.
Gidiş dönüş.
Bu. Büyük ihtimal bundan sonraki bizim.
Evet. Bu hatta normal metro hatları gibi değil. Tek bir tane tren gelmiyor. Mesela şu an bir tren vardı. O bizim gideceğimiz tren değildi. Peronlara indiğinizde de önünüze gelen trene binmeyin. Trenin nereye gittiğine bakın, ona göre binin. Yoksa yanlış bir yere gidebilirsiniz. Mesela bu perondan hem C3 hem de C4 hattı geçiyor. Biz geldiğimizde Parla buradaydı. Şimdi biz Aranjuez'i bekliyoruz. Trene bindik, oturduk arkadaşlar. Bu normal bir banliyö gibi düşünün. Banliyö trenle 40 dakikalık bir yolumuz var. Sonra muhteşem bir saray göreceğiz. Şimdi geldik, iniyoruz arkadaşlar. Size treni de göstereyim. Normal banliyö treni. Şimdi karşıya gara geçiyoruz. Tekrar kart okutarak çıkıyorsunuz banliyöden. O yüzden kartları atmayın, Ali'nin de başta söylediği gibi. Garın dışı da çok tatlı. Küçücük ama güzel bir gar. Çekeyim size de. Gardan çıktıktan sonra otobüsler var. Otobüs durakları var. Oradan otobüse de binebilirsiniz. Ama biz yakın olduğu için 15-20 dakikalık bir yürüme mesafesinde olduğu için yolda yemyeşil ve güzel olduğu için yürümeye karar verdik. Yürüyerek gideceğiz. Gardan çıkıp sola dönünce böyle yemyeşil bir yola geldik. Böyle dümdüz yürüyeceğiz diye tahmin ediyorum. Aa, burada yürüyüş yolunun haritası var. Aranjuez de burası zaten. Biz buradaymışız. Burada iki tane nehir birleşiyor. Aranjuez de zaten nehir kenarına kurulu.
Burada çok fazla korunan ağaç varmış ve bunlar numaralandırılmış. Şimdi karşımızda yürürken hemen bir tanesi çıktı. Şurada sanırım ne olduğu da yazıyor. Bunlar genellikle ya çok özel türler oluyormuş ya da çok büyük yaşlar, yani 100-200 yıllık ağaçlar, hatta 300 yıllık ağaçlar oluyormuş. Burası çok fazla doğayla iç içe olan bir yer olduğu için bu anıt ağaçlardan çok fazla varmış. Bu 245.
Ha, evet yazıyor bak.
92 yılından beri de korunuyor.
Sarayın arka tarafına geldik bile. Şimdi ağaçları buduyorlar. İspanyol krallarının yaz aylarında kaçamak yaptığı Aranjuez Sarayı'ndayız arkadaşlar. İspanyol kralları Madrid'den yaz aylarında rahatça yakında kaçamak yapabilecekleri bir yer olması için burayı seçmişler ve buraya görkemli bir saray inşa etmişler. Burayı seçmelerinin en büyük nedeni sanırım Tajo Nehri'nin buradan geçiyor olması. Çünkü nehir etrafında yemyeşil bir doğayla çevrili, tam kaçamak yapmaya ve avlanmaya, yaz aylarında dinlenmeye müsait bir saray olmuş. Sarayın yapımına 2. Felipe döneminde başlanmış, 19. yüzyıla kadar da kullanılmış. Şu anda Kraliyet Sarayı olarak kullanılmıyor. Resmi törenlerde sanırım yine gelip kullanıyorlar, Madrid Kraliyet Sarayı'nda da olduğu gibi. Ama kral burada yaşamıyor. Zaten ana merkez sarayda o dönemde de Madrid'deydi. Burayı dediğim gibi yaz aylarında kaçamak yapmak için kullanıyorlarmış. Biz özellikle çevresini çok beğendik Aranjuez şehrinin. Madrid'e gelirseniz ve uzun vaktiniz varsa önce Toledo'ya gidin, Segovia'ya uğrayabilirsiniz ve yakınlarda yine Aranjuez'e gelip bu güzel atmosferde doğanın keyfini de çıkartabilirsiniz. Madrid'e gelenlere buraları da öneriyoruz.
Sarayın içine girdiğinizde çok güzel odalar sizi karşılıyor gerçekten. Özellikle ilk başta girdiğinizde Kral 2. Felipe'nin yaptığı ve hala günümüze ulaşan odanın birebir aynısı duruyor. Orada çok küçük bir çalışma alanı yapmışlar ve çalışma alanı direkt olarak bahçeye bakıyor. Gerçekten çok küçük. Kralı ziyarete gelen insanların bekletildiği bir oda var. O odadaki duvardaki varaklı işlemeler, boyalar beni gerçekten çok büyüledi. O odanın da özellikle o renk seçilmesi birazcık işte kraliyetin gösterişli, kıyafetlerine de uyumlu olması. O bekleme odasından sonra özellikle çok sevdiğimiz bir oda geliyor hemen, Arap odası. Odanın bütün işleme detayları gerçekten göz kamaştırıcı. Burada Arap kültürünü yansıtan bir mimari eş alınmış. Zaten aslında burayı da inşa eden, tasarlayan Tasarımcı Elhamra Sarayı'nda çalışan bir tasarımcı. O yüzden Elhamra'daki birçok detayın burada bu odada küçültülmüş halde sunuyor. Kubbesi çok güzel. Kubbenin içinde işlemeleri, mozaikleri çok güzel. Bu oda gerçekten başlı başına büyüleyiciydi. Arap odasını hemen geçtikten sonra da kocaman bir dans salonu bizi karşılıyor arkadaşlar. Çok güzel bir avize vardı. Salonun gerçekten bütün derinliğini hissediyorsunuz ve orada dans etmenin nasıl bir eğlence olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Dans odasının bu büyüleyici atmosferini gördükten sonra da prensesin bir hazırlık giyinme odası var. Bu hemen yatak odasının yanında ve gerçekten kullandıkları renk tonlarıyla tam kendinizi prenses gibi hissedebilirsiniz. Onun hemen yanında da yatak odasını görüyorsunuz. Yatak odasındaki mobilyalar, işlemeler gerçekten büyüleyici. Özellikle yattığınız yerden yukarı baktığınızda tavanda freskleri görüyor olmanız ve gerçekten bir sanat eserinin içinde uyuyormuş hissi uyandırıyor. Ve ayrıyetten de yatak başı gerçekten bizi çok etkiledi. Yani kral ve kraliçe olduğunuzu gerçekten hissettiren bir yatak odası. Yatak odalarından sonra belki de sarayın en iyi odası bizi karşılıyor. Burası da porselen oda diye geçiyor arkadaşlar. Porselen odada uzak doğu kültürüyle tamamen donatılmış bir oda. Ve buranın porselen demesinin sebebi 3 boyutlu bir şekilde odanın tamamen her yerinde farklı figürler görüyorsunuz. Bu üç boyutlu figürlere baktığımızda bunlar duvara tahtayla beraber çakılarak tutturulmuş. Tamamen 3 boyutlu bir odanın içindesiniz. Sadece duvarlar değil, avizeyi de özellikle söylemek istiyorum. Avize de tamamen böyle uzak doğu kültürüyle yapılmış ve odayla özdeşmiş bir şekilde. Aslında odanın içinde gerçekten kayboluyorsunuz ve çok büyük aynalar da var. Bu da odaya ayrı bir derinlik katıyor. Bu odaya bayıldım. Yani Arap odası ve porselen odası sanırım bu sarayın en çarpıcı iki odası olmuş. Madrid Kraliyet Sarayı'nı da gezmiştik biz. Oranın bir küçük halini geziyormuşuz gibi de hissettik. Kesinlikle çok güzel odaları vardı.
Kendimi sarayda kraliçeymiş gibi hissediyorum. Bu bahçelerde gezmek, o dönemlerde yaşamak isterdim. Prenses olmak isterdim. Bahçelerde takılayım. Böyle eğitimler alayım falan. Aranjuez Sarayı'nın bahçeleri İspanya'nın en etkileyici kraliyet bahçeleri arasında yer alıyor. Madrid'in güneyinde Tajo Nehri kıyısında bulunan bu saray yalnızca mimarisiyle değil, UNESCO Dünya Mirası listesine girmesini sağlayan etkileyici bahçeleriyle de dikkat çekiyor. Şimdi sarayın hemen ön tarafında yer alan ilk bahçeye bakıyoruz. Nehrin çevrelediği bu alan adeta bir ada gibi göründüğü için Adalar Bahçesi yani Jardín de la Isla olarak adlandırılmış. 16. yüzyılda 2. Felipe döneminde düzenlenen bu bahçede İtalyan bahçecilik tarzını görmek mümkün. Süs havuzları, mitolojik heykeller ve zarif çeşmelerle bezeli. Geometrik düzeni ve suyla kurduğu ilişki gerçekten büyüleyici. Şimdi ise asıl gezeceğimiz alana, sarayın en büyük bahçesi olan Prens Bahçesi'ne geçiyoruz. Şimdi bir kilisenin önündeyiz. Bu kilise 18. yüzyılda sarayın bir uzantısı olarak yaptırılmış. Önünde kocaman bir meydan var. Aranjuez Sarayı ve Aranjuez şehrinin arasında kalıyor. Aslında halka açık da bir meydan burası. Kilisenin dış yapısı gerçekten çok gösterişliydi. Uzaktan geçiyorduk. Bu meydanı görünce hemen burayı da çekmek istedik. Dediğim gibi hikayesi de bu şekildeymiş ama ben çok beğendim kiliseyi de. Şimdi ana sarayın oradan çıktık. Ana sarayın önündeki bahçeleri gezdik. Jardín del Príncipe'ye geldik. Burası sarayın hemen karşı tarafında çok daha büyük ana bahçelerin olduğu bir yer. Burada da görülmesi gereken çok detay var. Şimdi tek tek onları geziyor olacağız. Kıştan çıktık, bahar geldi, yeşillikler gördük, nehir gördük, saraylar gördük. Bugün bana gerçekten güzel geldi. Keyifli.
Bu bahçenin bence güzel tarafı da şu. Kral 4. Carlos burayı prens zamanı iken kendi vakit geçirmek için yapmış. Yani aslında genç kral ya da genç prens diyelim. Onun tasarladığı bir dünya burası. O yüzden de ayrıyetten çok fazla yenilikçi peyzaj göreceğiz burada.
Dur şuradan nehri çekelim. Bu arada Aranjuez halkı burada nehir sporları da yapıyor. Şuradan kiralıyorlar. Oradan açılıyorlar ve nehir boyunca gezinti yapabiliyorlar. Acaba profesyonel olmak gerekiyor mu? Biz de yapabiliyor muyuz? Nehirde kayıklarla gezilebildiğini biliyorum ama bunu yapabiliyor muyuz acaba?
Bu bir okul gibi ama kiralanabiliyordur bence ya.
Hani hafta sonları gelip yapabilir miyiz acaba? Ben çok istiyorum bunu yapmak.
Bunu bir araştıralım.
Bak oturarak gidenler var, bir de bunlar böyle gidiyor ayakta.
Evet.
Bu ortada bir peyzaj var, orada toplanmışlar.
Labirentin ortası ne acaba?
Evet. Bence tur var içeride bahçeleri anlatan. Şimdi nehirde kullanılan kraliyet kayıklarının olduğu bir müze var. Oraya gitmeye çalışıyoruz ama kapandı mı emin değiliz. Saat biraz geç oldu. Biz bahçelerde oyalanırken <laughs> yetişememiş olabiliriz. Ama çok güzel. Her yerde ayrı bir peyzaj var ya.
Güzel.
Birinin doğum günü.
Feliz. Toplanmak için çok güzel bir yer değil mi orası?
Cumpleaños feliz diyorlar. Burada doğum günün kutlu olsun demek. Yaşlı bir grup. Çadır atsak kimse fark etmez bence. Yaz boyu kalırız.
Gerçekten o kadar büyük yani.
Evet, şu derinliklere bir yerlere korsak. Ama bakımlı bir yer olduğu için bahçıvanlara yakalanırız muhtemelen.
Bir de evet. Bak, koş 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 koş. Açık.
Ben şurayı çok merak ettim. Karşıdaki duvarı.
Orası sarmaşıkla kaplamış şato gibi.
Ev galiba ama. Evet, şato gibi gerçekten.
Kapattılar.
Mientras bastante ha sido mientras han estado estudiando, pero están estudiando.
Burası ama bakalım girebilecek miyiz?
Arkadaşlar içeride gördüğümüz kayıklardan 3 tanesi dikkatimizi çekti. Onlarla ilgili biraz bilgi de vermek istiyorum. Öncelikle 4. Carlos'un bir kayığını gördük. 4. Carlos şu anda da bulunduğumuz parkı yapan, o zaman yani bu parkı yaparken Asturias prensi olan, sonra da tahta geçecek olan kralın tahtı. Burada şöyle bir bilgi yazıyordu. Zaten sarayı gördük ve çevresindeki Tajo Nehri'nden bahsetmiştik. Kraliyet ailesi Tajo Nehri üstünde partiler verip eğlenceler yapmaktan çok mutlu oluyormuş. Bu yüzden de sultan kayıklarıyla beraber aslında birazcık keyif sürüşleri de yapıyorlarmış. Yani gezi gibi seyahatler yapıyorlarmış. Ulaşım için kullanmıyorlarmış. O yüzden 4. Carlos'un burada kayığı da önemli. Özellikle bu parkı inşa eden prensin, sonradan kral olan prensin kayığını da burada görmek güzel. Bir diğeri de bembeyaz kuğu gibi olan çok gösterişli bir kayıktı. O da çok meşhur bir kraliçe var. Kraliçe 2. Isabel İspanya tarihinde. Bu bir gezi esnasında hediye ediliyor ve aslında buraya getirilmeden, yani Tajo Nehri Aranjuez'e getirilmeden önce Madrid'deki Casa de Campo'da, nehirde, Madrid nehrinde ve El Retiro Parkı'ndaki gölette de kullanılmış arkadaşlar bu kayık. Bu kadar ünlü bir kraliçenin kayığını da burada görüyor olmak gerçekten güzeldi. Sonuncusu ise şunu söylemek istiyorum. 2. Carlos diyeceğim.
İkinci Carlos'un çok gösterişli bir kayığı vardı. Tamamen altın varaklı deniz figürlerinden oluşan. Bu da Napoli Krallığı tarafından verilmiş. İkinci Carlos'un gördüğümüz bu Napoli'den hediye edilen kayığı da bu kayıkların arasında en eski bilinen olanı. O yüzden 1600'lü yıllardan gelen bu kayık gerçekten çok güzel. Hatta görünce direkt dedim ki ne varsa eskide var. Gerçekten çok gösterişliydi ve gerçekten beğendik. Umarım siz de gelip ziyaret edebilirsiniz.
İstanbul'daki Deniz Müzesi'nde sultan kayıklarını gezmiştik biz Ali ile. Oradaki koleksiyon çok daha büyük ve çok daha görkemliydi. Eğer İstanbul'da Deniz Müzesi'ni gezmediyseniz mutlaka onu da görün. Burayı görünce aklıma o geldi. Yani kıyaslanamaz bile. Ama gelmişken görmek istedik. Güzel kayıklar da vardı. Yürürken bu ağacın dibinden muhteşem bir koku suratımıza çarptı. Yani ne çiçeği olduğunu bilmiyorum ama burada ağacın gövdesinde bir topak oluşmuş ve muhteşem kokulu bir çiçek var üzerinde. Çok güzel kokuyor.
Gerçekten ne kadar güzel kokuyor.
Suratıma suratıma çarpıyor. Bahçem olsa ekerim bundan. Çok romantiksin.
Yanına yaklaşmanıza gerek yok. Sırf meraktan gittim. Müthiş bir koku yayıyor.
Evet, suratına direkt çarptı böyle zaten.
Bunun bir fotoğrafını çekelim.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Ara ara Aranjuez'e gelip buralarda yürürüz gibi görünüyor. Ayrıca mesela yaşamak istiyorsanız Aranjuez'de yaşayıp Madrid'e zaten yakın. Arabanız da varsa. Çünkü arabayla sanırım 20-25 dakika falan Madrid. Burada bir yazlık hayatı gerçekten yapılabilir. Keyifli, yeşil bir şehir. Şimdi bahçenin içinde görmemiz gerekiyor denilen bir çeşmeye geldik. Nariskos Çeşmesi. Gerçekten çok gösterişli bir şekilde akıyor. Huhu. Böyle serinliği suratıma çarpıyor şu an.
Özellikle heykeller çok güzel. Ortada erkek heykelleri var ya, taşıyor çeşmeyi.
Evet.
Onlar aşağıda suda kendi yansımasını arıyorlarmış. Ve gerçekten çok güzel bir
Gösterişli.
gösteriş var.
Çeşmenin önüne gelirken şaşalı suları gördük ama tam biz geldiğimizde suları kapattılar. Muhtemelen bahçenin kapanma saatine yaklaştığımız için olabilir. Geldiğimizde öğrendik ki bu çeşme zaten adından da anlaşılacağı üzere Narsiso Çeşmesi. Yunan mitolojisindeki Narkisos karakterinden geliyor. Üzerindeki figürlerde Narkisos suda kendi yansımasına bakıp aşık olup kendisini ararken suya düşüp boğularak ölüyor ve bir nergis çiçeğine dönüşüyor. Bu bahçeye de bu anlamıyla birlikte inşa edilmiş. O yüzden üzerinde suda kendi suretini arayan Narkisos'u, yani İspanyolca olarak da Narciso'yu görebiliyorsunuz.
Heykelin etrafında bir köpek, bir tavus kuşu, yani kibir sembolü olarak gösterilen bir tavus kuşu, narin çiçekler, kuğular görebiliyorsunuz detaylarda. Şu anda çok görkemli akmıyor ama biraz önceki o suyun görkemiyle birlikte bizi çok etkiledi.
Prens'in yaptığı bu devasa parkın içinde bence en güzel noktaya geldik. Çin Göleti'ne geldik arkadaşlar. Burada gölet içerisinde 3 farklı yapı, 3 farklı tapınak görüyoruz aslında. Bir tanesi Çin mitolojisine uygun bir şekilde yapılmış sekizgen bir çatı ve çatının üstünde yanlarında balkonlar olacak şekilde bir tapınak görüyoruz. Bir diğerinde ise Yunan mitolojisine uygun bir şekilde yapılmış 10 farklı sütun üzerinde dairesel bir yapı görüyoruz. Üçüncü anıt ise bir dikili taş, yaklaşık 7 metre yüksekliğinde uzun bir anıt şeklinde yapılmış. Hepsi aynı göletin içerisinde ve gene çeşme, fışkiyeler var. Gerçekten ortamla beraber çok güzel bir görüntü haline alıyor bu gölet. Biz geldiğimiz için gerçekten mutluyuz. Acaba yürüsek mi, yürümesek mi demiştik. İyi ki yürümüşüz. Söylenildiği gibi en güzel kısmı parkın.
Şimdi Casa del Labrador'a doğru yürüyoruz. Bayağı bir yürüdük, yorulduk. Bahçe o kadar büyük yani buraya bahçe denmez. Devasa bir arazi. Şimdi ona geldik. Bu da ufaktan bir saray diyebileceğimiz bir yer. Onu da göreceğiz ve devam edeceğiz. Tam gün batımı saati. Bahçe bize o kadar huzur verdi. Kuş sesleri, o börtü böceğin kokusu. Çok keyifli bir yürüyüş oldu ama sabahtan beri yürüdüğümüz için biraz yorulduk. Gün batımı ışığı çok güzel.
Bu devasa parkın artık en uç noktasında Kral 4. Carlos'un çiftlik evinin de önüne geldik. İçinin fotoğrafları çok güzel ama şu an sezonsal olarak kapalı. Yazın açılabilir. Biz de daha önce ziyaret etmedik. Ama böyle güzel bir parkın içinde çiftlik evi de yapmış olmasını garipsemiyorum. Gerçekten keyifli bir kralmış. Burası çünkü genel olarak da toplam bu arazi Prens Bahçesi olarak geçiyor. Çünkü 4. Carlos kral olmadan önce bu bahçeyi inşa ettirmiş.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Krallar ve kraliçeler gibi hissederek gezdiğimiz bir gün oldu. Biz çok beğendik Aranjuez'i. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Madrid'e gelirseniz Aranjuez seçeneğini de bence değerlendirin. Gerçekten keyif alacağınızı düşünüyorum. Beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan bana mesaj atanlarınız oluyor. Diğer kutusuna düşüyor mesajlarınız. Maalesef orayı çok fazla inceleme fırsatım olmuyor. Ama YouTube videosunun altındaki yorumları olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunu özellikle belirtmek istedim. YouTube videosunun altında buluşalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.